Değerli halkımız, değerli basın emekçileri, deveye sormuşlar boynun neden eğri diye. Nerem doğru ki demiş. A K P'giller iktidarının hangi ileri gelen yetkilisini, görevlisini ele alırsanız alın, bu deyimi doğrularcasına kanunsuzluğa, yolsuzluğa battığını görmekteyiz. En son örnek basına da yansıdığı gibi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un kardeşi Oktay Selçuk ve yakın adamı Selçuk Özdemir'in yönetim kurulunda yer aldığı İnova Akademi Bilişim Eğitim Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin karıştığı olay. Basına yansıdığına göre sadece iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılları arasında büyük çoğunluğu özel Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı faaliyet yürüten özel okullar olmak üzere toplam bu şirket yirmi beş milyon altı yüz yetmiş sekiz bin yüz elli dokuz T L'lik satış yapmış. Tek özelliği Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un kardeşi ve yakın adamı olması. Basına yansıdığına göre sadece özel okullarla değil, ayrıca Vakıfbank'a ve Ağrı İl Özel İdaresi'ne de bu kurum satış yapmış. Bu bildiğiniz gibi Türk Ceza Kanunu'nda ayrıntılı düzenlenmiş, görevi kötüye kullanma, irtikap, kamu görevlisinin ticareti ve nüfus ticareti suçlarını oluşturmaktadır. Bu nedenle Cumhuriyet Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Maalesef A K P'gillerinin hukuk bürosuna dönüştürülmüş yargıdan çok büyük umudumuz yok değerli halkımız, sayın bas-, basın emekçileri. Ama hep söylediğimiz gibi Halkın Kurtuluş Partisi olarak bu yolsuzluklar, kanunsuzluklar, suçlar karşısında susmamak ve tarihe not düşmek için bu suç duyurularını yapıyoruz. Bugün bu dosyalar hasır altı edilebilir, kovuşturmaya yer olmadığı ya da soruşturmaya yer olmadığı kararlarıyla işlevsiz kılınmaya çalışılabilir. Ama er geç inanıyoruz ki bu ülkeye demokrasi geldiğinde emri sadece kanunlardan ve bağımsız vicdanından alan yargıçların, savcıların önüne bu dosyalar yeniden gelecek ve bütün A K P'gillerin yetkilileri işledikleri kanunsuzlukların, suçların cezasını er geç bulacaklar. Halkın Kurtuluş Partisi olarak bunun mücadelesini yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki Haksızlıklar karşısında susmak aynı zamanda bu haksızlıklara suç ortağı olmaktır. Halkın Kurtuluş Partisi haksızlıklara karşı her zaman mücadele edecek, suç ortağı olmayacaktır. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.